Aile kadrosu belli olmaya başladı. Bomba isme teklif götürüldü. Ne zaman başlayacak? Çekim yeri neresi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hiç beklemeden videoya geçelim. Aile kadrosu belli olmaya başladı. İlk olarak Aslan karakteri için iki isme teklif götürüldü. İlk isim Aras Bulut İynemli oldu. Aras Bulut teklifi kabul etmezse ikinci isim İbrahim Çelikkol olacak. İki karakterden hangisini görmek istersiniz? Devam edelim. Bizde Leyla karakteri olacak. Leyla karakterini Canan Ergüden canlandıracak. Şimdi en önemli konuya gelelim. Uzun zamandır ekranlardan uzak olan isme teklif götürüldü. Bu isim Serenay Sarıkaya oldu. Serenay Sarıkaya psikolog Nevin olarak diziye dahil olacak. Şu anda görüşmeler olumlu gidiyor. Anlaşılan oyuncular arasında Öner Erkan ve Erkan Kolçak Köstengil de var. Daha birçok oyuncu aile dizisinde göreceğiz. 2 hafta içinde kadrosu belli olacak. Ne zaman başlayacak? Ekim'in son haftası bizlerle olacak. Bu kadar geç kalmasının sebebi bomba kadrosu olacak. Çekim yeri ise Balat oldu. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.